Evet, şu an hurdacı Apo'nun köpeklerin yemekhanesindeyiz. Yalı yaptık. İçinde attığımız malzemeler bunlar. Makarna, yeşil mercimek, kırmızı mercimek, pirinç, bulgur, nohut içine attık şu an. Kaynıyor. Patateslerimizden koyduk. Şurada patateslerimiz var. Makinede çekiyoruz patatesleri. Çıkartıyoruz buradan. Hemen ölüyor, bir dakikada kaynıyor. Güzel oluyor. Kıymamız yapılıyor. İçindeki malzemeler: dana dudağı, dana böbreği, dana sinirli etler.
Et. Et. Dana et. Et.
Şu anki malzemeler bunlar. Bunlar şu an kıymadan çekilecek, kıyma makineden çekilecek. Kaynatacağız.
Yol ver.
Kaynattıktan sonra içine arpa unu ve mısır unu karıştıracağız. Evet, Bünyamin Güngör, Ovacıklı Bünyamin. Şu an etleri ayırıyor. Hava soğuk, etler donmuş. Dolabımız şurada. Ama çalıştırmıyoruz, iptal ettik hava soğuk diye. Çünkü etler zaten donuyor. Burada köpeklerin malzemelerinden var. İlaçları vesaireleri. Bizim şahsi temizlik malzemelerimiz. Enjektörler köpeklerin iğneleri için. Şurada enekler için kontil. Büyük köpek için gene vitamin hapları var. Vitamin iğneleri var gene.
Apocuğum.
Şöyle.
Çekime başlıyorum ben.
Çekime başla. Evet, makineyi çalıştı canım. Evet, şu an Bünyamin Güngör gördüğünüz gibi. Evet, makine çalıştı. Şu an etler gördüğünüz gibi kıyma oluyor. Köpeklerin yalı için. Evet, Bünyamin Güngör büyük bir titizlikle çalışıyor. Ovacıklı Bünyamin. Evet. En iyi köpeklerimizin sütleri var orada. Et çekiliyor. Salça da var. Evet, salça. Birkaç salça dök başkan içine. Salça döküyorum birkaç. Evet. Burada biz üzerimizi değiştiriyoruz. Vesaire işte. Evet, bir kaşık salça atıyoruz köpeklerin yemeğine. Bir kaşık daha at, bir kaşık daha at. Bir de tuz at, tuz atmadık. Tamam başkan, onu kapat Bünyamin. Tuz dök oradan yavrum yemeğin içine. Aç ucunu. Orada açık yok mu? Evet, açık tuz gelsin. Evet, tuz dökülüyor. Yeter yeter yeter. Tamam. Videoyu burada bitiriyorum. Ovacıklı Bünyamin bu şahsiyet. Seni ben aldım. Evet. Ben de hurdacı Apo. Çekimi burada sona erdiriyoruz. Herkese teşekkür ederiz. Kapat canım.